Kedi çocuk ve ay kubbesi.
Şuna bakın. Fıskiye hareketi.
Bu da dalga hareketi.
Bakın, bu da robot dansı. Birini hatırlattı mı? Seni seviyorum Romeo.
<laughs> Yarınki dans yarışmasında hareketlerimizi bütün okul görecek.
Çok sabırsızlanıyorum. Yeni ve özel bir numaram da var. Adı Dönen Kasırga.
Dönen ne?
Televizyonda görmüştüm. Şöyle başlıyor. Hup, ha.
Çok güzel. Nasıl yapıyorsun?
Parmak uçlarında durup bir bacağını kaldırıyorsun ve kollarını sallayıp sonra dön. Sıra sende.
Bir bacağını kaldır, kollarını sallıyorsun ve... Aa! Aa!
Tamam çocuklar, komik değildi.
Hiç güzel bir hareket değilmiş.
Sadece birazcık çalışmak gerekiyor.
Benim de harika hareketlerim var. Yenisine gerek yok ki. Ayrıca başkasının gülmesini de istemiyorum.
Ha? Kuş tüyü aşkına. Ay güveleri.
Ay kızından bir davetiyeymiş. Ay partisine hazır mısınız? Dans ayakkabılarınızı alın, karargahın önünde buluşalım.
Bizi partiye mi çağırıyor? Ne kadar da hoş bir davranış.
Belki bize kötü davrandığı için bunu telafi etmek istiyordur. Dans partisi çok güzel olabilir. Hareketlerimizi de çalışırız. Mesela dönen kasırga.
Hiç sanmıyorum doğrusu. Ay partisi bana biraz şüpheli gibi geldi. Ama belki bu yüzden gitmemiz gerekiyordur.
Neyin peşinde olduğunu görelim. Pijamaskeliler hadi iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız. Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
1, 2, 3, 4. Şimdi yerde bir tur at.
Ay kızı partiyi başlatıyor galiba. Gidelim.
Davetin için teşekkürler ay kızı.
Partime hoş geldiniz.
Bir dakika. Bunlar okulun hoparlörleri mi?
Evet.
Okulun dans malzemelerini mi aldın?
Hayır, ben almadım. Onu çaldım. Kendi partim için tabii. Bir şey değil zavallılar.
Misafirlerine böyle konuşmamalısın.
Misafir mi? <laughs> Hayır. Misafir dediğin istediği zaman gider. Ama siz çocuklar benim ne demek istediğimi şimdi görürsünüz. Ne?
Aa.
Kapana kısıldınız pija parti bozanlar. Ay kubbemden çıkmanıza imkan yok.
İyi niyetli davrandığını sanmıştım.
Hayır, kusura bakmayın. Aa, bir de bu kubbe durmadan yükselir, yükselir. Ayrıca altınızdan da geçer. Siz orada beklerken en sonunda okuldan istediğim şeyi alabileceğim.
Ne?
Yani başka kimse eğlensin istemiyorum. Partide sadece ben olacağım.
Kuş tüyü aşkına. Her şeyi çalarsa dans yarışması iptal olur. Harika hareketlerimizi de gösteremeyiz.
Sürüngenler aşkına. Robot dansımı yapmayı çok istiyordum.
Ay kızının bütün eğlenceyi mahvetmesine asla izin veremeyiz. Buradan çıkmalıyız.
Bunu bana bırakın. Süper güçlü kertenkele. Kımıldamıyor.
Ben de uçamıyorum.
Kubbenin yerin altında da olduğunu söyledi. Alttan da geçemeyiz.
Ama süper hızlı dönüş yapabilirsin. Kubbenin altından tünel açabilirsin.
Bu harika bir fikir. Aynı dönen kasırga hareketin gibi olur kedi çocuk.
Galiba şöyle bir şeydi, değil mi?
Sadece birazcık prova gerekiyor.
Bu hareketi bir daha mahvedemem. Ne kadar utanç verici. Başka bir fikir bulalım.
Bir şey olmaz. Sana tekrar gösteririz. Hadi. Parmak uçlarında durup bacağını kaldıracaksın ve şimdi dön.
Ama süper kedi hızındayken yap.
Tamam.
<laughs> Çok komikmiş kedi kumu kafalı. Ne yazık ki hareketlerinizi partimde göremeyeceğim ben. Ve bu olmadan parti bu şekilde olur mu?
Seni durduracağız ay kızı.
O kubbedeyken beni durduramazsınız. Görüşürüz pija zavallılar.
Ay kubbesi gerçekten aşağı çok iniyor. Belki dönen kasırgayı siz yapabilirsiniz.
Bir işe yaramaz. Kubbenin altından geçecek kadar bir tek sen hızlı dönebilirsin.
Belki başka bir şey yapabilirsin. Tamam. 3 deyince birlikte hareket ediyoruz. Bütün güçlerimizi kullanırsak buna dayanamayabilir. 1, 2, şimdi 3.
Süper kertenkele gücü.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Süper sıçrayan kedi.
Aa!
İyi hareketli pija zavallılar. Partiye hazır değil miyiz? Ama ben hazırım. Balonlara bayılırım. Özellikle de başkasının balonlarıysa.
Dönen kasırgayı dene hadi. Yapabileceğini biliyorum.
Hey kedi çocuk, bu aralar dönemiyor musun? Aa, olamaz, unuttum. Dönemiyorsun. Ben dönebilirim.
Kertenkele aşkına buradan asla çıkamayacağız.
Kedi çocuk bir şeyler yaparsa çıkarız.
Yeni bir plan yapmalıyım ve yaptım da. O hareketi yapamıyorum ama süper kedi hızım hala var. Kubbenin içinde öyle hızlı koşacağım ki onu havaya kaldıracağım. <gasps> Kedi çocuk son hıza erişiyor.
Ha?
Kedi çocuk daha fazla dayanamıyor.
Uh-oh.
Aa, biraz vursan düzelir mi? Ay ışıkları belli oluyor şimdi. Güzel ışıklar, güzel yıldızlar. Parti daha da iyiye gidiyor sanki. Tabii benim için, sizin için değil.
Kedi çocuk, istemediğini biliyorum ama lütfen.
Olmaz. Bana yine gülecek sonra. Aha, bu sefer çok iyi bir planım var. Pekala ekip, yanan yün topları atıp kedi arabası mancınığını kullanacağız ve kubbeyi böyle kıracağız. Yün topunu atın. Mancınık. Parti bitti ay kızı. Aa! Fırlat, fırlat.
Sürüngenler aşkına bu bir kabus.
Bakın.
Karargah o toplar yüzünden yerle bir olacak.
Aa!
Özür dilerim. Buradan çıkmak istemiştim ama daha da kötü yaptım. Ve şimdi okulun dans yarışması hiç olmayacak. Güzel hareketlerinizi yapamayacaksınız.
Geceyi kurtarabilecek tek bir güzel hareket var. O da seninki kedi çocuk.
Evet, buradan tek çıkış yolu aşağıda. Çok hızlı kazabilecek tek kişi de yine sensin.
Biliyorum. Keşke dönen kasırga hareketi için sizi baştan dinleseydim. Haklıydınız. Oh! Tamam. Ama beceremezsem sizi kurtarmam gerekiyor. Kahraman olma zamanı.
Hadi kedi çocuk, göster kendini.
<laughs> İşe yarıyor ama çok da güldürüyor.
Sahneye de mi almış? Dans yarışması gerçekten zor durumda.
Ben de gerçekten zor durumdayım. Nasıl göründüğüm umurumda bile değil.
<laughs> Sen asıl komedi yarışmasına katılmalısın.
Önemli değil kedi çocuk. Ben zaten yıkanacaktım.
Öyle ya da böyle şimdi geliyorum. Dönen kasırga.
Ne? Hayır!
İşte böyle.
Başardın.
Aa!
Hadi dansı kurtaralım.
Ne? Aa! Hayır!
Süper güçlü kertenkele.
Aa! Sizi işe yaramaz parti düşmanı pijamaskeliler! Hepsi sizin yüzünüzden.
Aslında hareketlerin hiç fena değildi ay kızı.
Öyle mi? Yalan söylemiyorsun bana, öyle değil mi?
Ciddiyim. Bize göstersene. Önce ayaklarını vur, sonra dönen kasırga dansıyla bitir.
Ha evet, işte böyle.
Hey şunlara baksana. Kedi çocuk hareketi çok iyi yapıyor.
Şimdi şu eşyaları okula götürelim.
Evet, ay kızı öyle eğleniyor ki bence de fark etmez bile.
Pijamaskeliler alkışı hak etti. Çünkü geceleri biz partiyi kurtarırız.
Çünkü geceleri biz partiyi kurtarırız.
Gerçekten iyi öğrendin Connor.
Teşekkür ederim. Aa!
Hey, iyi hareketti Connor.
Galiba ayağım kaydı. Bu özel hareketimin adı kaygan dönüş olacak. Önce dön, sonra düş ve dönmeye devam et. Denemek isteyen var mı?
Olur.
Ben isterim, ben isterim.
Hazır mıyız?